Bugün de sizlere işçi sorunundan bahsedeceğim. Az ilerleyelim. Sizlere biraz sorunları daha yakından anlatmak açısından. Dostlarım burası e, W Murkut parseli. Burada işçi sorunundan kaynaklı görmüş olduğunuz, yani birinci sıfatta dediğimiz meyvenin, pazara gidecek meyvenin yere dökerek toplandığını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu nimet yerlerde şu an sürünüyor. İşçi sorunundan kaynaklı dostlarım bu. İki tane posta girdi buraya. İki posta işçiden bir tanesi burayı böyle duman etti. Yaklaşık hemen burası üç saat bu postanın başında elcisi düzgün müdahale etmediği için burayı bu halde ağaçların dallarını da kırarak bildiğiniz keçi otağı haline gelmiş gibi bir hal almış ortalık. Hem meyveden bizi zarar ettirdiler, hem ağaçlarımızı kırdılar. Karşı parsele de başka bir posta sokmuştuk. Orada mesela yerde bilemediniz, gözünüze tesadüfen çarpan meyveler var. Tabii ki bu e, işçiliğin günden güne zorlaştığını gösteriyor dostlarım. Postanın bir tanesi, ağacınız çok büyük, biz bu parsele giremeyiz dediler. Neymiş, merdivenle çıkamıyorlarmış. Zaten yerli işçi bulmakta zorlanıyoruz. Ve akabinde şu an yabancı uyruklu, e, ekseri Suriyeli işçiler çalışıyor bu işte. Tabii ki onların da bir eğitim süreci var, görüyorsunuz. Yani burası eğitim zahiyatının vermiş olduğu problemlerle dolu. Dallar kırılmış, meyveler yerde. Bu parselde bu meyveleri yani büyük emeklerle yetiştiriyoruz. Bunların yetişme sürecini bilmedikleri için meyveyi kaldırıp bir tanesini yere, bir tanesini küfeye kesip bu şekilde hasat yapıyorlar. Günden güne işçi problemlerinden yana yakınmaktayız. İşçilik maliyetleri zaten zirveye ulaşmış durumda. Ama bizim bunlardan kaynaklı yani işçi problemlerinin önüne geçebilmemiz lazım. Bir an evvel bunlara çare bulunması gerekiyor. Yani yabancı uyrukluların dışarıya gönderilmesi değil, yani bu sektörlerde değerlendirilmesi gerektiğinden yanayım dostlarım. Bu adamların bize hasatta ihtiya- hasat konusunda ihtiyacımız olan noktalarda bu adamlar genelde işimize geliyor. Artık yerli işçiyi mumla arar olduk. Yerli işçi yaz ayları oldu mu e, turistik bölgelere gidiyorlar. Daha karlı, daha rahat işler tercih ediyorlar. Dilleri, lisanları ona daha yatkın. Burada artık eğitim seviyesi gayet aşağıda olan insanlarla muhatap oluyoruz. Tabii ki bu her işçi için geçerli değil dostlarım. Burada yanlış anlaşılmasın. Buradaki sorun şu. Yani bir insan işi hakkıyla yapması gerekiyor. Sonuçta günün sonunda bu adamın bir hak ediliş parası var.
Ve işçilik maliyetleri de zaten zirve olduğu için bizim burada yapacağımız hiçbir nokta yok. Adamı burada uyarıyorsun, arkanı döndüğünde adam yere kesiyor. Bu kadar meyvenin israf edilmesini düşünemiyorum. Yani gördükçe içimiz parçalanıyor. Biz bu sorunlardan yana yakınıyoruz dostlarım. Narenciye üreticisinin en büyük sorunlarından birisi bu. Yani bu memlekette temsili konuşayım. bir milyon ton mal üretiliyorsa bir çeşitte, bu çeşitin hemen hemen yüzde on beşi bu şekilde çöplere gidiyor dostlarım. Depoya giden ayrı bir, e, depoya giden mallarda da ayrıyeten bir çürümeler olacak. Bu aktarılma esnasında yaşanacak sorunlar olacak. Bu mal mesela kasaya biniyor. Kasadan gidiyor fabrikaya, sarartmaya giriyor. Ayrı çürükler, darbeler falan orada da seçiliyor. Yani böyle bir israf, böyle bir kayıp söz konusu dostlarım. İnşallah daha e, bilinçli insanlarla çalışmayı ümit ediyoruz ama maalesef bu elimizde olan bir şey değil. E, diyeceklerim bu kadar. Bu konu hakkında zaten muzdarip olmuşuz. Herkesin sıkıntısı diyelim. Görüşmek dileğiyle.